Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Dükkana girelim. Ve arkadaşlar paralı kostümler gelmiş. Uzun süredir video çekmiyorum ben. Ve arkadaşlar sanırım Leon'un arkasında şu kuyruk yoktu. Öyle biliyorum. Arkadaşlar yani <clears throat> oyuna otuz gün falan girerseniz şu bastığım yerde <clears throat> Zingo yazacak ve bayağı <clears throat> kredi getirecek size. Arkadaşlar daha eski kostümlerin gelmesi kötü oluyor. Yeni bir kostüm gelebilir. Güncelleme de geliyor yavaş yavaş arkadaşlar. Bir gün yirmi bir saat kalmış. Bunları da alalım. Arkadaşlar bugün sizinle birlikte robot işgaline gireceğiz. Ben karakterimi değiştireyim. Albay Ruffs aldım arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar biraz boğazlarım kötü. Sesim güzel mi çıkıyor, kötü mü çıkıyor şu an bilmiyorum videoda. Başlayalım. Birinci dalgadan başladık. Şu ana kadar hiç azalmadı. Ve arkadaşlar zaten kutular olmadığı için ben kromatik kredilerden kromatik kredilerden aldım Albay Ruffs'ı. Arkadaşlar pek internet çekmiyor gibi. Arkadaşlar biz daha robotu öldürmedik. Dalgalar geliyor. Yani robotu öldürmeden daha da dalga geliyor. Bari robotu öldürseydik yani.
Yani arkadaşlar, Albay Ruffs'ı da alabilirsiniz. beş yüz tane kromatik kredi biriktirip de. Bunu da tercih edebilirim. Galiba ben öleceğim arkadaşlar. Kaybettik zaten arkadaşlar. O zaman başka bir <clears throat> başka bir oyun moduna geçelim. Mod değil de oyun <clears throat> modu işte yani. Çok söyleyemedim de. Arkadaşlar, Albay Ruffs'ın kuyruğu sürekli durmuyor. Ve galiba bir asker arkadaşlar. Çünkü selam veriyor. Göstereyim ben size. Bakın arkadaşlar, selam veriyor. Arkadaşlar, yorumlarda yazabilirsiniz hangi karakteri seçmemi. <coughs> Mesela dokuzuncu seviye Taran var. Yani burada çok bir şey yok yani. Ve şu an emza açıyorum arkadaşlar ben. Yeni karakter geldi arkadaşlar. Ben bunu daha yeni gördüm. Eğitim alanına girdim arkadaşlar. Hı. Arkadaşlar, vurması böyle. Yani değişik arkadaşlar. Böyle ne atıyor göremiyoruz ama galiba bir siren atıyor. Kendisini orada bırakıyor arkadaşlar. Vücudu geliyor. <clears throat> Kafası geliyor. Burada ee, başka birisini vuruyor. Aynı zamanda bacaklarımız da vuruyor. Ve yeniden ultisine bastığımızda <clears throat> yeniden ultisine bastığımızda yeniden kendi vücuduna dönüyor. Gördüğünüz gibi. <clears throat> Arkadaşlar, burada bitirelim videomuzu. <clears throat> Like atmayı ve beğenmeyi unutmayın. Yorum da yapabilirsiniz alttan. Herkese görüşürüz.